Masum 257. bölüm özetiyle karşınızdayız. Bu bölümde gerçekler ortaya çıkıyor. Kokila gerçekleri öğreniyor. Masum heyecan dolu bir bölümle daha karşımıza geliyor. Kokila Rada ile Tripti'nin konuşmalarını duyar ve gerçekler ortaya çıkar. Rada dikkatsizliği yüzünden affedilmez bir hata yapıyor. Belki de bu hata onun bütün planlarının suya düşmesine, dahası elinde ne varsa kaybetmesine neden olacak. Ahem ve Kokila konuşmaktadırlar. Kokila, Gopi'nin artık Modi ailesiyle bir alakası kalmadığını açık açık söyler. Hetal ve büyükanne Gopi'nin hala bu aileden biri olduğunu söylemek isterler ama Kokila ve Ahem hiçbir şekilde vicdan belirtisi göstermemekte ve katı duruşlarından ödün vermemektedirler. Kararlarının kesin ve bozulmaz olduğunu söylerler. Kokila ve Ahem'in konuşmasını duyan herkes çok üzülür. Ama sevinen biri vardır. Bu sevinen kişi Rada'dan başkası değildir. Rada, Rashi'nin bulunmasını, Ahem'le evliliğine engel olabileceğini düşünse de artık Ahem Rada ile evlenmek istediğini açık açık söylemiştir. Hem de Gopi'nin gözleri önünde. Bu yüzden Rada Ahem'le evleneceğini düşünmektedir. Modi evinde kendisine iftira atılan Gopi'ye yapılan haksızlıkların haddi hesabı yoktur. Üstelik artık eski kocası Ahem Rada ile evlenmeye karar vermiştir. Bu duruma karşı çıkan büyükanne, Hetal ve Parak'tır. Gopi kendisini kötü hissetmektedir. Çünkü Ahem'e kavuşması için çabaları sonuçsuz kalmaktadır. Büyükanne ve Hetal'in çabaları da sonuçsuz kalmıştır. Ahem'den vazgeçmek istemeyen Gopi umudunu canlı tutmak istemektedir. Rada Ahem'in söylediklerinde samimi olup olmadığını görmek için Ahem'in eline krem sürmeye gider. Ama Ahem istemez. Raşa yalandan ağlamaya çalışır. Ama Ahem hiç umursamayınca Rada Ahem'in kendisini sevmediğini bildiği halde sırf Gopi'ye eziyet etmek için elinden geleni yapacağını söyler. Rada'nın artık hiç acıması kalmamış ve hırs gözünü bürümüştür. Gopi onun için en büyük düşmandır. Onu ortadan kaldırarak hem evin hem de ailenin gözdesi olmak, aileyi yönetme gücünü kazanmak istemektedir. Bu yüzden gerçek düşüncelerini Kokila ve Ahem'den saklaması son derece önemlidir. Urmila'nın evinde Daval Urmila'nın gönlünü almaya çalışır. Bir muz soyup muzun kabuğunu yere atar. Bu arada oradan geçmekte olan bir hırsızın ayağı kayıp düşer. Tabii ki polisler de hırsızı yakalarlar. Hırsız giderken Daval'ın yüzünden yakalandığını ve intikam almak için geri döneceğini söyler. Modi evinde bayram hazırlıkları devam etmektedir. Rashi ikizlerini bayram süresince yaramazlık yapmamaları konusunda uyarmaktadır. Ama ikizler yapacakları yaramazlıkların listesini yaparlar. Yaramazların aklında oyun oynamaktan başka bir şey yoktur. Bayram zamanları da oyun oynamak, insanları zor duruma düşürerek eğlenmek için ideal zamanlardır. Büyükanne Holi bayramının küskünlerin barışacağı, yanlış anlaşılmaların da ortadan kalkacağı bir bayram olmasını diler. Tabii ki bu sözlerinin nereye gittiği çok açıktır. Bunu çok iyi bilen Ahem ve Kokila büyükannenin sözlerine aldırmazlar. Büyükanne ile Hetal Gopi'nin yanına gelip bu bayramın belki de son fırsatı olacağını, bu fırsatı çok iyi değerlendirmesini söylerler ve ona destek verirler. Gopi bu bayramı en iyi şekilde değerlendireceğine dair söz verir.
Holi bayramı başlar. Savita mahallenin kadınlarıyla beraber Modi'nin evine gelir. Elbette Şah ailesi de Modi'nin evine gelmiştir. Savita, Gopi'nin de geri döndüğünü söyleyerek hep birlikte Holi bayramını dışarıda kutlamak ister. Ev halkı hep beraber Savita'nın teklifini kabul ederler. Ancak hem Ahem hem de Kokila Savita'nın teklifine çok sıcak bakmazlar. Evde tek bozguncu ve istenmeyen kişi olan Rada'ya karşı çocuklar bir araya gelirler. Bu bayramda Rada'yı herkesin önünde rezil etmek amacıyla plan yaparlar. Urmila ile Rada'nın bayram sırasında konuşmasını duyan Rashi de Rada ile Urmila arasındaki plandan haberdar olur. Rashi annesine o plana katıldığı için kızar. Rashi Rada'ya hiçbir zaman başarılı olamayacağını, Gopi ile Ahem'in her zaman beraber olması için elinden geleni yapacağını söylerken Rada onu açıkça tehdit eder. Artık ok yaydan çıkmıştır. Taraflar seçilmiştir. Rashi ne olursa olsun Gopi'nin yanında yer almak istemektedir. Rashi annesine kızar. Gopi ile Ahem'i bir araya getirmek için plan yaparlar. Ancak Rada bu planı gizlice öğrenir. Rada ikilinin konuşmasını gizlice dinlemiştir. Rashi annesinin yaptığını kabul etmemekte ve ona çok kızmaktadır. Kendisi de her ne kadar Gopi'ye kötülükler yapmış olsa da Gopi'nin ne kadar iyi kalpli ve samimi bir insan olduğunu anlamış ve Gopi'nin yanında yer almaya karar vermiştir. Şimdi Gopi'nin menfaatleri Rashi'nin menfaatleri demektir. Rashi geçen Holi bayramında Gopi ile Ahem'in birbirine yakınlaştığını bilmektedir. Bu bayramda da onları yakınlaştırmak için bir oyun kurar. Çocuklar arasında tatlı yeme yarışması yapılacağını, Ahem ve Jigar'a söylemesini ve bu yarışmaya katılması için ısrar etmesini söyler. Rada tatlıların arasına konacak olan içkinin karışmasını sağlayacaktır. Jigar, Ahem'e gidecek olan içkiyi Rada'nın oyunu ile içmek zorunda kalır. Ahem tüm bunları fark eder. Gopi'ye arkasından iş çevirdiği için herkesin içinde çıkışır ve "Ben Rada'yı seviyorum, onunla en kısa sürede evleneceğim" der. Tüm olanlardan habersiz olan Gopi ise Ahem'in yaptıklarından dolayı çok bunalır. Rashi Gopi'yi korumak ister ama Ahem Rashi'ye aile meselelerine karışmamasını söyler. Vidya babasına kızar. Ahem Vidya'ya odasına gitmesini söyler. Ertesi gün Gopi Rashi'ye boşanma kağıtlarını imzalayacağını söyler. Yakında Modi evinden de ayrılacaktır. Rashi Ahem'le Rada'nın evlenmesine asla izin vermeyeceğini söyleyerek Gopi'ye moral verir. Gopi çok üzgündür. Ahem de bağıra bağıra Rada ile evleneceğini söylese de Vidya anne ve babasının kendisini hiçbir zaman düşünmediğini söyler. Rada erkenden bir telefon alır. Fakat arayanın kimliği belli değildir. Kokila tüm ailesinin güvenini yitirdiği için çok üzgün olduğunu söylemek için ibadethaneye gelir. Dua ederken Gopi'nin yaptıklarını da onun hatasını da anlatır. Bu sırada Rada da dua etme bahanesiyle ibadethaneye gelir. Kokila Rada'nın sesini duyar ve arkasına döner. Fakat Rada Kokila'yı görmez. Rada ile Tripti'nin konuştuğunu gören Kokila şoke olur. Rada yakında Ahem'le Modi ailesini mahvedeceğini söyler. Bunu duyan Kokila çok şaşırır. Rada yaptıklarını anlatır. Gopi'nin Mera'yı suya düşürdüğü anları, Gopi'nin ayağına nasıl taş attığını ve Gopi'nin böylece kayıp düştüğünü söyler.
Kokila Radha'nın sözleriyle şoke olmuştur. Radha, Mera'nın ölmediğini, ibadethanede yaşadığını açıklar. Kokila bunu duyunca beyninden vurulmuşa döner. Daha fazla dayanamaz ve iki hainin karşısına çıkarak bunca zaman kendilerini kandırdığı için Radha'ya kızar. Bir daha Modi malikanesinin önünden geçmemesini söyler. Ahem'le Gopi yeniden bir araya gelecek mi? Devamı Masum 258. bölüm özetinde. Siz Ahem'in davranışlarını uygun buluyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.